Otovinn AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Özellikle büyük şehirlerde park yeri bulmakta zorlanan sürücüler vale hizmetini kullanmaktadır. Bu konuda kaliteli ve profesyonel bir hizmet alabilmemiz için vale mesleğinin standartlarının belirlenmesi, ayrıca bu konuda gerekli eğitim ve belgelendirme çalışmalarının yapılması gerekiyor. Ülkemizin en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri olan Türkiye Otomobil Bakım Dernekleri Federasyonu tobfed, vale mesleğinin profesyonelleşmesi adına birçok çalışma yürütüyor. İnceliyoruz.
Tobfed olarak 2013 yılında Mesleki Yeterlilik Kurumu'na vale standartlarını hazırlamak için başvuru yaptık ve bu standartları hazırladık. Günümüzde her gün yüz binlerce insanın hizmet aldığı vale sektörü artık standartları olan bir sektör haline geldi. NACE kodu var. Vale mesleği diye bir mesleğimiz var artık. Tüketicinin çok ciddi bir sorunu vardı. Arabamı kime teslim edeyim? Artık güvenilir bir şekilde valelere eğitimli ve mesleki yeterlik belgeli valelere araçlarını teslim edebilecekler. Tabi buradaki en önemli sorunlardan biri de ya aracıma bir şey olursa. Bu bağlamda bu kural setinin içinde zaten 3. Mali Mesuliyet Sigortası, kamera, otopark, vale ruhsatı gibi birçok aslında yapılması gereken, uygulanması gereken çalışmalar artık zorunlu hale geldi. Dolayısıyla güvenlik sektörü gibi artık valelerimizde eğitimli, güvenilir valeler olmuş olacak. Tüketici rahat bir şekilde araçlarını valelere artık teslim edebilecek. Vale sektörü çok önemli bir meslek. İstanbul gibi yoğun trafiği olan özellikle büyük şehirlerde aslında vale trafiğin de yükünü almaktadır. Tabii ki birçok işletme, AVM, otoparklar ve buna benzer birçok noktada vale hizmeti bugün olmazsa olmazımız olmuştur. TOBFED'den aldığı eğitimlerden sonra valeler artık profesyonel bir çalışana dönecektir. Vale sektörü bundan sonra düzenli denetime tabi tutulacaktır. Sahadaki yüz binlerce çalışan valelerimiz 3 ayda bir, 6 ayda bir belli periyotlarla tekrar eğitimleri verilecektir ve kontrol altında tutulacaktır. Dolayısıyla yüz kızartıcı ve yanlış davranışlarda bulunan valelerin belgeleri iptal edilecektir. Tobfed olarak yaptığımız bir çalışmada vale kartlarında olan QR kodlarını uygulamalarla okutup valenin aldığı eğitimleri görebileceğiz ve valenin hizmetini değerlendirebileceğiz.
Bu anlamda vale sektöründe özellikle mavi yaka kadınlarımızı vale yapmayı hedefliyoruz. Aslında valeler bir işletmenin ilk karşılama yüzüdür ve uğurlama yüzüdür. O yüzden valeler ne kadar düzenli eğitimlerini alırsalar o kadar müşteri ve işletmeler açısından memnuniyet sağlanacaktır.
Tobfed, devlet kurumları, üniversiteler ve şirketlerle yaptığı ortak çalışmalarla otomobil satış sonrası hizmet kalitesinin artmasına ve profesyonelleşmeye büyük katkı sağlıyor. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Otovinn AutoLive programını sundu.